Verilmiş ama bakıldığın zaman İspanya'da yerel bir kanalda yayınlanıyormuş ilk başta.
Netflix bir şey görmüş demek ki. Konusundan dolayı, bir şeyinden dolayı. Başka bakıyorum mesela Netflix'te bunun gibi öyle var gene dizilerimiz ama konumuz değil. Şey yani bu çok acayip yani. Bakıldığı zaman sıkmıyor seni. Hani ben izlerken 5-6 bölüm birden izliyorum. Hiç sıkmıyor mesela. O çok önemli benim için. Merak da ettiriyor, acaba şöyle mi yapacak, böyle mi yapacak?
Aynen kanka, işte çok fena merak uyandırıyor. Ben gaza geliyorum ya.
Ters köşeye yatırıyor bazen. Çok ters köşeye.
Ben gaza geliyorum. Elime bir tane M16 alıp böyle direkt bankaya dalmak istiyorum <laughs> abi. Öyle bir heyecan uyandırıyor insanın içinde.
Bak sen de bunu uyandırıyor mesela yani düşünsene birisinin akıl sağlığı yerinde olmayan birisi olsa AK-47 tar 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 tarasa yapar abi.
Yapar abi. Yapar.
Onun yani.
Özellikle bizim <laughs> Türk milleti yapar abi. Bizim Türk milleti
Şey diyebilir miyiz ya? İnsanların beynin içindeki arzuları dışarı çıkartmak isteyen, nefsini hareketlendirmeye çalışan bir film.
Nefs diyeceğim de hani nefsin ama nefsi şey bir şey modernize olarak nefs ne demek acaba? Ay nefs dersek de şimdi şey olacak.
ya bastırılmış duygular diyelim.
O değil.
Bastırılmış duygular ha.
Bastırılmış duygular diyelim. Onları ortaya çıkartıyor aslında, tamam mı? Hani bizim Türk insanımız zaten izlediği şeyi resmen yaşıyor. Abi o kadar çok <laughs> yaşıyor ki senin Çakır örneğini verdiğin gibi Tecavüzcü Coşkun olsun, Erol Taş olsun. Bu adamlar Türk filmlerinde Yeşilçam'da sürekli kötü karakterleri oynadılar.
Gazoz muhabbeti.
İnsanlar gazoz muhabbeti. Bu adamlar dışarıda gerçekten fazla hakaret uğradılar ve dayak yediler ya. Tecavüzcü Coşkun'un bir röportajını izliyorum. Adam diyor ki abi yemediğim dayak kalmadı diyor ya. Yemin ediyorum oynadığım rolden çok dayak yedim diyor. Erol Taş aynı şekilde. Yani insan o kadar güzel bir senaryo yapmışlar ki La Casa de Papel açısından söylüyorum. İnsanlar gerçekten izlerken yaşıyor. Ben kendimi sanki bankanın içindeymiş gibi hissediyorum.
Bir de şey dekor falan da önemli burada. Hani o para basma sahneleri var ya mesela çat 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 oluyor. Hani o bile çok şey. Gerçek zannediyorsun. Bak hani öğrenmesek bilgileri gerçek basıldı zannedeceğiz.
Kesinlikle.
Hani şöyle bir şey, senaryosu güzel, karakter derinlikleri özellikle her karakterin değiniyor mesela. Onun bir sorunu olduğu zaman hani anlatıcımız Tokyo ama dizide hani diğerlerinin de sıkıntılarına değiniyor.
Peki kanka şey hakkında ne düşünüyorsun? Profesörün sevgilisi Lisbon.
Lizbon.
Yani Lisbon baştan profesör karşıtıyken onu içeri atmaya çalışırken ondan sonra ona aşık oluyor. Lisbon diğerleri gibi tamamen rahat bir şekilde hareket edemiyor. Demek ki hala kaybedecek bir şeyleri var. Mesleği kaybetti ama hala daha tamamen işe kendini veremiyor.
Müfettişin Lizbon'un yani kaybedecek bir şeyi var. Çocuğu var bir kere. Ailesi de var. Diğerlerinin ailesi yok. Zaten dizide bu karakterleri yedirmeleri lazım. Konu bulamayacaksın ki abi bir süreden sonra.
Kesinlikle.
Hani hadi onu öldürdün, bunu öldürdün, sonra geri gelecekler yani. Hani şey oluyor, oluyor ya başta Nirvana'yı çıkartıyorlar böyle diziyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi tadında bırakmayınca düşüş yaşanıyor. Game of Thrones'ta gördüğümüz gibi 8. sezonda.
Kesinlikle. Yani
Demokrasiyi kurdular sonunda yani.
bu profesör ve Lizbon aşkında bir şey dikkatimi çekti. Adamlar dizide resmen gerçek hayatı, gerçek duyguları yansıtıyorlar. Mesela geçen gün bir şey gördüm. Eski sevgilisi kızın yüzüne kezzap atıyor. Kezzaptan dolayı bütün yüzü mahvolmuş şekilde aşık ve şu an şikayetini geri çekmiş, onunla evlenmeyi düşünüyor. Ha diziyle nasıl bağlıyorsun bunu dersen, Lizbon'da profesörü yakalamaya çalışırken ona aşık oluyor. Yani gerçekten insanların yaşadığı hisleri, duyguları yansıtmışlar diziye.
Üstad sen kolay ulaşılır bir adam olursan, tamam mı? Bu benim kendi hayat felsefelerimden bir tanesi. Sen çok kolay ulaşılabilir, muhtaç bir insan olursan seni bırakıp giderler abi bu hayatta. Bak masaya bile vurdum. Gerçekten öyle. Abi bir insan, tamam mı? Bir kadın muhtaçlığın kokusunu alır yani. Her şeyin kokusunu alır. Sen güçlü durmazsan, ağlak olursan Rio gibi, anladın mı? Anca dizide Tokyo'yu bulursun. Gerçekte bul bakayım bir Tokyo. Ben onun elini öpeceğim. <laughs> Yok abi, öyle bir dünya yok.
Kesinlikle burada sana katılıyorum. Kızlar Rio'dan hoşlanıyorlar ama profesörü seviyorlar. Kanka
Başka var mı ekleyebileceğimiz bir şey? Çok konuştuk.
ben Nairobi hakkında bence biraz konuşalım diyorum.
Ah,
El matriarcado.
bak onu unuttum.
Yani Nairobi sence nasıl bir kişilik?
Valla bence güçlü bir kadın. Hani şey gibi eğlen, çünkü gülebilen bir kadın gördüğümüz zaman hani ağlayan bir kadın güçsüzdür bence. Ama inadına gülebilen bir kadın profili çizmişler. Ben çok güçlü bir kadın profili görüyorum. Zaten hani Tokyo gibi hikayesi olsaydı Nairobi'nin bir şeyi kalmazdı. Hani oraya böyle bir figür, güçlü kadın figürü vermesi lazımdı.
Kesinlikle sana katılıyorum. Nairobi zaten geçmişinde çok acı çekmiş bir insan. Bu acılar onu bayağı bir olgunlaştırmış. Acılardan dolayı sertleşmiş ama hala bana sorarsan içinde çocuksu bir yanı var. Adamlar bankada kavga ediyorlar. Ortak yolu hep Nairobi buluyor. Şakalarla olsun, şeylerle olsun. Mesela adamlar korkudan, baskıdan çalışmayı durduruyorlar. Gidiyor Nairobi bir konuşma yapıyor. Adamları gaza getiriyor.
¿Qué somos? ¡Los putos amos! ¿Qué somos? ¡Los putos amos! ¿Qué somos? ¡Los putos amos! ¡Ahora sí! ¡Arriba las lanzas!
Yani bana göre de Nairobi hani benim best karakterlerimden biri. Kadın olarak en sevdiğim karakterlerden biri dizideki.
Aynen maestro.
Aynen.
Şey gibi yani her sorun çözücü.
Nairobi dizide orta saha görevi görüyor abi. Defansa da yardım ediyor, forvete de yardım ediyor. Bence on numara bir karakter.
Buray.
Peki profesör sence içerideki Berlin'den sonra neden Tokyo'yu seçmiş olabilir?
Abi Tokyo'nun şey baskıyı kaldırma şeyi var. Görüyorsun bunu. Baskıyı kaldıramıyor çoğu insan. Rio baskı kaldıramaz. Erkek olarak duygusal bir kere.
Nairobi bile kaldırabilir ama neden Tokyo'yu seçmiş olabilir? Kafasına koyduğunu yapan bir yapıda olduğu için bence o yüzden seçmiş olabilir diye düşündüm. Peki senin fikrin ne? Sorduğuna göre.
Kanka senin düşündüğünü ben de düşündüm. Bir de çok acımasız bir karakter. Kesinlikle yani. Çok acımasız. Kafasına attığı an o M16'yı senin beynine dayar, bir tane sıkar abi. İşte bunu yapabilecek karakterde olduğu için bence Berlin'den sonra takım lideri olarak Tokyo'yu seçti.
Bence de ya. Bir de Tokyo baş rol yani.
Başrol ama peki sence neden Tokyo başrol abi?
Başrol. O yüzden de. <laughs> Oğlum yani kadın bak model zaten. Şey değil mi söylemiştim.
Manken, manken kanka normal hayatta da zaten.
Manken. Oradan bir kere abi oyunculukta da güzel. Demek ki iyi yansıttı da böyle oldu. Yani bu karakterler emin ol çok kötü olsalar bu kadar izlenmez dizi. Yani iyi yansıtılmış karakterler. Oyuncular da. Profesör mesela. Hani dedik hepsinden Rio, Denver. Ya Denver'ın o gülüşü mesela. Ya biz bu kadar karakterleri konuşuyorsak, bize program yaptırıyorsa bu adamlar demek ki oynuyor.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Hani biz ne kadar konuşsak da şöyle olsa böyle olsa demek ki adam vermiş oldu coşkuyu bize. Bak kendi yerimize koyduk hemen Berlin'de kendimize.
<laughs> Aynen.
Rio ile koyan var, Tokyo diyoruz. Amenna yani.
Gelecekte ne gibi bir şeyler bekliyor olabilir bizi? Hani sence diziyi devam ettirecekler mi?
Netflix iyi para kazanıyor yani. Halkı kıramazsın sonuçta. Sen oraya belli bir miktar para ödüyorsun. Yapacak. Yani yeni içerikleri pek iyi olmuyor yani. Gördüğüm kadarıyla Netflix'in.
Yani mecbur devam ettirecek diyorsun.
Devam ettirecek abi. Nasıl Kurtlar Vadisi ilk 97 bölüm Nirvana'ysa sonra çok şey kötü oluyorsa Türklerden örnek vermem gerekirse. Hani her şey Ezel gibi şey olmuyor yani. Mesela Ezel'i izlemişsindir muhakkak.
Aynen.
Hani Ramiz dayının sözlerini bile hala paylaşıyoruz, söylüyoruz yani falan tarzında. Ha bak o da yer edenler konusuna dahil olabilirdi. Mesela unuttuk.
Kesinlikle.
Hani abi senaryo. Şimdi adam iki sezonluk yazmış dizi. İki sezon çok güzel olacak ama ondan sonra çok iyi olma, hani iyi olur ama çok iyi olmayacak. Hani MIBD puanı 8.5 usta.
Peki kanka sana şöyle bir şey sorayım. Diziyi izledik. Konusundan bahsettik. Karakterlere değindik. Genel olarak bir toparlamak gerekirse totalde dizi hakkındaki görüşlerin ve yorumların neler? Son görüş ve yorumların.
Şimdi biraz şeye bakacağım, akılcı bakmaya çalışacağım. Abi dizi kötüyü iyi gösteriyor. Bu benim kendi görüşüm tabii. Hani buna karşı çıkanlar olacak muhakkak. Ya sen hırlıyı, hırsızı, tecavüzcüyü, bilmem neciyi, hani kötüyü. Bununla bak Nairobi uyuşturucu satıyor, tamam mı? Profesör para çalmaya çalışıyor. Berlin soğukkanlı bir katil, tamam mı? Tokyo dik başlı, o da zarar veriyor insanlara. Kafası adam vuruyor. Denver zaten bir şizofreni gibi. Zaten bunları yapmalarının amacı profesör Bunu planlama amacı babasının bu planını hayata geçirmek. Zaten hani babası da sen şimdi hangimiz banka soymayı düşünürüz ki gerçekten? Hani dizide. Anladın mı? Her şeyi dizi deyip geçiyoruz ama bu adamlar senin beynine ekiyorlar bu fikirleri.
Kesinlikle.
Hani sen şimdi dizide hiç görmediğin bir şey söyle bana. Hani bizim memlekette olmayan mesela uyuşturucu şeyleri. Ya uyuşturucu şey var, Tetikçi 2 diye bir film var bilirsin. Jason Statham'ın oynadığı.
Aynen.
Her şey var filmde. Hani anladın mı? Seni çekiyor yani. Onu demek istiyorum. Yani bu adamlar iyi, iyi değil yani. <laughs> Gerçek hayattaki karakterleri bunlar. Tabii oyuncu insanlar ama dizi kötüleri. Netflix'te şöyle bir şey var. Ben bunu görüyorum. Abi kötü karakterleri sevdirmeye çalışıyorlar. Aslında kötüsün. Yani Süleyman Çakır'a da değindik. Süleyman Çakır da adam vuran, tamam mı? Dik başlı ama yerine göre racon kesen bir adam. Sen iyi olduğunu düşünebilirsin ama adam öldürüyorsun abi. Bunun hiçbir yerde şeyi yok. Ben böyle düşünüyorum ya. Hiç bir şey bulabiliyor musun böyle konuştuğum zaman diziyle alakalı? Ne kadar kötü diyebiliyorsun?
Yok.
Ya ben de böyle bir tez sunayım sana.
Aynen.
Hani sen tez ol, ben antitez olayım.
Peki o zaman ben sana bir soru sorayım. İzlemeye devam edecek misin?
Edeceğim abi sonuna kadar, anladın mı?
Demek ki izlettiriyor abi işte.
İzlettiriyor yani.
<laughs> Demek ki izlettiriyor abi.
Hani bunu anladığın zaman izleyeceksin. Bak ben ne kadar burada şimdi laf söylüyorum ama bunlar tabii gerçekçi bir bakış açısıyla. Ha ben adam vuracak mıyım? Öyle bir şeyim de yok. Ama bu da gerçekleri var ama. Yani bu gerçekleri de yadsıyamam diye düşünüyorum.
Gerçeklere de değindik arada.
Yani gerçeklere de değindik abi. Kızıl Ordu döneminde inceler var yani. Biraz araştırsın insanlar. Salvador Dali. Salvador Dali çok değişik bir insan yani.
Kimdir? Nedir?
Uluslararası Emmy ödülü alması patladıktan sonra. Hani bu ödüller de bile bile, bile bile veriliyor yani. Pof pof yapılıyor.
Genel yorumum istediği kadar kötü olsun. <laughs> Ben yine izlerim abi.
Ya abi ben de seviyorum ama hayır ben de seviyorum, orada bir şey yok.
<laughs> İzleyeceğim abi. <laughs> Yok, genel yorumuma bakarsan o tüm kötü şeyleri göz ardı edip ben yine izlemeye devam edeceğim abi.
Abi bak şu çok güzel bir şey. Sen ben Berlin gibi olmak istiyorsam, sen Rio gibi olmak istiyorsan mesela bu adamlar bu diziyi o kadar güzel yedirmişler ki sana seni kötü bile yapmaya yetiyorlar. Yani bu dizi <laughs> o yüzden de izlenir.
<laughs> Aynen. O yüzden izlenmeye devam edecek.
Anladın mı?
Başka bir yorumumuz olmadığına göre bu programımızın sonuna geldik arkadaşlar. Eğer siz de yorumlamamızı istediğiniz film veya dizi öneriniz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.